İlknur, Ahsen ne yapıyorsunuz?
Biz de izliyoruz.
Video mu? Aa, temizlik videomuzu mu? İlknur babam burada seni ıslatıyor değil mi? <laughs> Çok komik. İlknur, sen Ahsen'i ne kadar tanıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ahsen, sen ablanı tanıyor musun?
Tanıyorum herhalde. Evet.
İlknur mu? Kız, tanımak sadece ismini bilmek değil. Ablanla ilgili sana sorular sorsam sen ablanın neyi sevip sevmediğini bilebilir misin? E hadi gelin bir oyun oynayalım.
Ben bilirim.
Şuraya Allah kağıt falan da var. İlknur kendine bir şeyler yazmış. Çevirelim. Oturun bakalım. Bakalım bakalım İlknur Ahsen'i ne kadar tanıyor?
Ne yapacağız?
Ahsen İlknur'u ne kadar tanıyor?
Ne yapacağız?
Oyun oynayacağız. Kim kimi? İlknur şimdi birbirinizi tanıma oyunu yapacağım. Ama Ahsen okuma yazma bilmediği için ben bunu sadece aynen söyleyerek yapacağız, tamam mı?
Söyleyecek.
Buraya İlknur yazıyorum.
Ben çocuğları da var.
İlknur.
Bakayım.
Buraya da Ahsen yazıyorum, tamam mı? Bakalım kim kimi daha çok seviyor. Kaç tane soru sorayım?
Ee, on.
on tane. Tamam. on soru soruyoruz. Şimdi ilk sorum geliyor. Çok basit başlayacağım.
Hayır işte.
Tamam. Ahsen. Şimdi soruyorum, tamam mı? Ahsen, ablan en çok hangi rengi seviyor? Ablanın en çok sevdiği renk mor.
Mor.
İlknur.
Hayır.
Ahsen en çok hangi rengi seviyor?
Kırmızı.
Ahsen kırmızıyı seviyor musun?
Pembe.
İlknur pembeyi seviyor.
Ben de mint yeşilini seviyorum.
Bilemedin. İlkinize de eksi veriyorum çünkü ikiniz de bilemediniz. Halbuki çok basitti. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İlknur, Ahsen. Ahsen ablan en çok hangi yemeği seviyor?
Uçak. Yumurta.
Yumurta. <laughs> İlknur çok yumurta yediği için Ahsen yumurta diyor ama İlknur yumurtayı bence sevmiyor.
Evet.
İlknur'un sevdiği yemeği biliyor. Peki İlknur, Ahsen en çok hangi yemeği seviyor?
Ee, bence pilav. Evet.
Ahsen pilav mı çorba mı?
Ha hay. Hayır bilemedi ki. Baba gerçekçi.
Biber dolması.
Hayır sen biber dolması yemiyorsun. Yalan
Vallahi yiyor İlknur. Aslında sen yalan söyleme. Yiyor ama Ahsen çorbayı daha çok seviyor. Ahsen çorba mı pilav mı biber dolması mı?
seviyor. Biber dolması canım.
<laughs> Canım biber dolması. <laughs> Bilemedin canım.
Ya.
İlknur sen çık.
Sen benimkini bil. Bilemedin. Sen de bilemedin. Benim, benim de en sevdiğim yemek biber, yemek biber dolması. Dur ben açayım.
Evet, İlknur yumurtayı her gün yiyor ama biber dolmasını seviyor. Ahsen ikinize de eksi. Bu ne? Benim kızlarım birbirlerini tanımıyorlar ya. Ahsen çizgi çiz.
Çizgi çiz. Hayır öyle değil. Buraya gel. Heh, şöyle. Dur ben çizeyim.
Tamam.
Böyle.
Böyle. Heh, al bakalım.
Tamam. Evet, şimdi ikiniz de bilemediniz. Devam ediyorum.
Hadi sor bakalım.
Tamam. Ahsen, abla bilgisayardan, telefondan ya da tabletten en çok hangi oyunu oynuyor?
Ee,
Dur, ilk Ahsen'e soruyoruz. Ahsen, abla hangi oyunu oynuyor? En çok hangisini seviyor?
Lotus.
<laughs> Roblox. İlk tur Ahsen.
Ee, Asım Toca Life World diyor.
Hayır.
Yalan atma, hep Toca Life World'a giriyorsun.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ama Ahsen Roblox'a da çok giriyor.
Hayır. Çiçeğimi ben söyleyeceğim. Hmm.
Ahsen en çok hangisini seviyor? Hangi oyunu seviyor? Bir...
Papatya çiçekli oyunu.
Aslında öyle bir oyun yok ki.
<laughs> Şu an İlknur sen bilmediği Ahsen kıvırıyor. <laughs>
Biliyorum ama artık oraya.
Ee, senin İlknur en sevdiğin oyun?
Kesin Fobida. Ay.
O ne? Onu biz de bilmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Sen bilemedin, kaybettin.
Veya iyi pizza, güzel pizza.
Pizza oyunu mu?
Evet.
Sana artı veriyoruz. Çünkü Ahsen gerçekten her telefonu eline geçirdiği gibi Roblox açıyor, oynuyor. Parkur yapıyor. Hatta bir gün onunla ilgili video da çekeriz.
Evet.
Ahsen üzülme. Daha bir sürü sorularımız var. Sen de bilirsin.
Sen de bilirsin, evet.
Ahsen, ablanın en çok sevdiği içecek hangisi? Bak içecek diyorum, yemek değil.
Şu, biliyordum ki.
Kola mı, su mu, ayran mı, çay mı? Abla.
Ayran.
Ne?
Ayran mı?
Aa, sen her gün baba eve getiriyor ya çikolata süt, bunu nasıl bilemezsin?
Dur, daha Ahsen düşünmedi ilk dur. Ahsen ablan en çok ne seviyor?
Şu tele tele.
Hadi artık koyalım hadi.
İlknur peki Ahsen'in en çok sevdiği içecek?
Çilekli süt.
Hayır. Ahsen'e çilekli sütle kola koysan Ahsen kola diyecek.
Hayır, benim de
Evet, bilemedik. Ahsen en çok çay mı seviyorsun, çikolatalı süt mü seviyorsun, kola mı seviyorsun Ahsen? Hangisini seviyorsun?
Tala, talala, hmm, bir, iki, iki, iki.
Evet, İlknur sen bilemedin.
Hayır, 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 hayır. Hmm, meyve suyu.
Ahsen meyve suyu sevmiyor.
Ama çikolata sev
Ahsen'e artı. Gerçekten İlknur kolaydı. Hiçbir şey içmez İlknur'un. İçtiği meyveli süttür. Değil mi İlknur?
su.
Su bir de ayran.
Başka da.
Hadi sıradaki soru gelsin. Ahsen, önce sana soruyorum. İlknur Ahsen düşünene kadar, tam net cevap verene kadar söyleme.
Hmm.
Ahsen, ablanın en çok sevdiği müzik hangisi?
Pilat pizza çiçeği.
<laughs> Doğru söyle İlknur. Onlara hayran olduğunu odandaki posterlerden belli.
Ama en sevdiğim değil.
Hayır, bize en sevdiğin o çünkü onu dinliyorsun.
En sev Ama hayır, Diamonds dinliyorum.
Hayır, bize ne?
Diamonds dinliyorum Bana ne Diamond?
İlknur Ahsen'e hak veriyorum. O zaman gidip onun dergisini alsaydın.
Hayır.
Niye gidip diğerinin dergisini alıyorsun?
Diamond'ın dergisi yok ki.
Bana ne, Ahsen bildi. Peki Ahsen?
Bana ne hayır. Art, eksi koy oraya.
Tamam, Ahsen'in en çok sevdiği müzik ne?
Enerji.
Hayır, hayır.
Ya hayır, yalan söylüyorum.
Papatya.
<laughs> Ahsen hangi müziği seviyor?
Papatya.
Pasta.
Ama öyle bir şarkısı yok ki.
Var. Papatya diye şarkı var. Sen bilmiyorsun.
O nereden biliyor? Ben de bilmiyorum.
O zaman ikinize de eksi veriyorum.
Evet.
İkiniz de bilemediniz. Ahsen papatyayı seviyor. Değil mi Ahsen? Abla bilemedi ki.
Ana, ana, yanlış var.
Ahsen ikize çizgiyi koydum bak.
Dur, dur, dur.
Kendi artı mı yapacak İlknur, ne yapacak çok merak ettim.
<laughs>
<laughs> Bir de artıyı sana verdi. Ha İlknur kendine vereceğim diye.
Hayır, çarpı yaptı.
<laughs> Tamam. Hadi şimdi Ahsen tekrar soruyoruz, tamam mı? En sevdiğiniz hobileriniz nelerdir? Ahsen, ilk İlknur senden başlama, Ahsen'den. Hep Ahsen'den başlıyoruz.
Tamam, benden bak.
Yiyecekler, yiyecekler, yiyecekler.
O hobi değil ki. Hobi mesela resim çizmeyi mi seviyorsun, yüzmeyi mi seviyorsun, dans etmeyi mi seviyorsun?
Şarkı dinlemeyi mi seviyorsun?
Ben
Şarkı.
şarkı dinlemeyi.
Ah, var mı?
Dur sen söyleme, abla bilsin. Ablası Ahsen'in en çok sevdiği şey ne?
Abi e, bence resim çizmek.
Evet.
Ahsen resim çizmeyi seviyor musun?
Bildi.
Bildin mi? Peki Ahsen ablanın en çok sevdiği ne hobisi?
Hı.
Hadi sen de ablanınkini bil.
İkisi
Ne?
dans etmek.
Dans et.
Evet, evet.
Doğru söylüyor vallahi İlknur. Tableti alıyorsun.
Çok dans etmeyi çok severim. Dans etmeyi çok severim.
Evet, sürekli dans ediyorsun. O zaman ikinize de artı geliyor.
Yes, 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 yes.
Yes, yes, yes.
İkinci hobim de resim çizmek.
Ahsen, en sevdiğiniz oyuncak hangisi? Ahsen en çok sevdiği, oynamak istediği oyuncak hangisi?
Ee, dur düşünüyorum. En sevdiğim.
İlknur gözünün önünde. İlknur gözünün önünde.
Mira'ya.
Hayır.
Hayır, bilemedim.
Mutfak seti mi?
Evet.
Hayır, hiç bilemediniz.
Ne?
Ne? En çok sevdiğin oyuncak ne Ahsen? He, Pazar market arabası oyuncağı.
He.
İlknur. Peki Ahsen ablanın en çok sevdiği oyuncak hangisi?
Benimkini bilmiyor ama. Küçüklüğümün oyuncağı.
Sen de onu seçme.
Küçüklüğüm.
<laughs> Ahsen dediği gibi küçüklük oyuncağı.
Tamam artık o yeter. Yıldırım da arkadaşlar ismi.
Ahsen en çok sevdiğin meyve hangisi? Ne olsa yersin. Hayır demezsin. Asla hayır demeyeceğim meyve.
Ben biliyorum.
Ecim.
Ahsen, abla en çok üzümü mü seviyor? Hayır, abla en çok üzümü sevmiyor. Sarı bir şey seviyor.
Armut.
Hayır.
Ne?
Muz gibi mi desem?
Muz.
Bence de abla en çok muz seviyor.
Değil, karpuz.
Ahsen karpuzu seviyor. Sen kavuğu seviyorsun. Karpuz sevmiyorsun bile. Yalan söyleme.
Karpuz seviyorum. Çatlayıp patlayıp bilemediniz eksi.
Hayır İlknur, yalan söylüyorsun.
Hayır, hayır eksi.
Ya, ya, ya.
Hadi şimdi sıra geldi. En sevdiğiniz çiçek.
Papatya.
Ahsen sevdiği çiçek papatya.
Evet.
Ahsen abla en çok ne seviyor?
Ee, Ahsen sürekli benim çizimini yapıyorum.
Gül mü? Hı hı.
Evet doğru değil.
Ahsen sen papatyayı seviyor musun?
Evet.
O zaman bunu ikiniz de bildiniz.
Çak.
İkinize de artı. Hadi bu da son soru, tamam mı? Ahsen, ablanın en çok sevdiği abur cubur ne? Atıştırmalık olur, abur cubur olur.
Bugün aldık arkadaşlar.
Ahsen abla sana ipucu da verdi.
Çikolatalı çek.
Hayır.
Tak.
Hayır Ahsen. Ahsen sana ipucu verir mi?
Hayır.
Ahsen. Ahsen hani böyle makarnaya benziyor. Ee, makarnaya benziyor.
Dolar. Neden?
Heh, bildin. Noodle. Aslı için.
Senin en sevdiğin de sürpriz yumurta.
Aslı doğru mu?
Çekiş yumurta.
Evet. Burada da ikiniz artı aldınız. Hadi bakalım kim kazandı. Kazananı bulalım. Bakalım kimin kaç artısı var.
Ama dur.
İlknur'un bir. Bunu eksiye çevirmiştik. iki, üç.
Ama bir tane saymadık.
Ama dur, dur, dur.
Bir, iki, üç, dört.
Otur yerine çabuk.
Evet.
Çabuk yerine otur.
İlknur'un dört tane. İlknur yerine otur.
Çabuk.
bir, iki, üç, dört. İlknur bu ne, her oyunda Ahsen kazanıyor? Yine Ahsen kazandı. Ahsen'in beş tane.
Ya.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi hangi oyun
İlknur'un dört.
Ah
oynayacaksın?
Ahsen sen kazandın.
sen beni daha çok tanıyorsun.
Sen ablanı daha iyi tanıyorsun.
Ama sen bazı yerlerde yalan söylediği için ben sana.
Arkadaşlar böyle oyunların devamlı, devamlı gelmesini istiyorsanız
Abone ol.
Hem de ondan, hem de ondan sonra taşı başı başı oynayabilirsin.
çekeriz. Evet, görüşürüz arkadaşlar.